Evet, dünya yıldızları dedik. Sizler hazır mısınız onları karşılamaya? Hazır mısınız? İşte ilk dünya yıldızımız Jose Bosingwa! Florent Malouda! Evet. Eski kaptanımız, efsane futbolcumuz, şimdi ise futbol genel direktörümüz olan Ünal Karaman geliyor podyuma. Aynı coşkuyla. Sayın İbrahim Hacıosmanoğlu'nu imza töreninde size seslenmesi için podyuma çağırıyorum.
Arkadaşlar, yıllardan beri bizi uyutuyorlar ama ben her programda söylüyorum, Trabzon'a yıldız gelmez diyenlere ben görevdeyken de başkan yardımcısıyken de Avrupa'da birçok ünlü hocayla birçok futbolcuyla görüştüm. Herkes gelir, almasını bilirseniz gelir. Bugün burada bakıyorsunuz, Dünya, dünya yıldızları burada. Malouda, Bosingwa. Bunlar eğer İstanbul takımlarına gelmiş olsaydı Türkiye bugün ayağa kalkardı ama sizlere teşekkür ediyorum, buradasınız. Onlar sahada sizin gibi sizin yüreğinizi sahaya yansıtacaklar, bizi temsil edecekler. O zaman Türkiye'yi değil dünyayı ayağa kaldıracaklar. Çünkü Malouda'yla sözleşme yaparken evet şampiyonluğa prim koyuyorduk ama kendisi Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finale, yarı finale, finale prim koydurdu. Ama koydurduğu rakamlar çok düşüktü. Ben onları on katına çıkardım. Eğer Şampiyonlar Ligi finale oynarsak bir o kadarını da cebimden vereceğimi söyledim. Biz seçim sürecinde hepiniz hatırlıyorsunuz. Kim size bu takıma oyuncu transfer edeceğim, seneye şampiyon yapacağım diyorsa önce kendini kandırıyor, sonra sizleri kandırıyor demiştim. Ama Trabzonlu duruşuna yakışan bir kadromuz sahada olacak, ezilmeyecek, yüreğini ortaya koyacak ama sporda sonucu belirleyemezsiniz. Sahada üç sonuç var. Berabere de kalabilirsiniz, galip de gelebilirsiniz, mağlup da olabilirsiniz. Önemli olan bunu hazmetmek. Bazı, bazı aklı evveller, önünü göremeyenler Kazlıçeşme çöktü diyor. Ama bilmiyorlar ki Trabzon insanı yaptığının karşılığında ne diyet öder ne de diyet alır. Biz Kazlıçeşme'ye gittik, evet. Bu milletin geleceğiyle oynanan dış güçlerin içerideki maşalarının kullandığı içerideki uzantılarıyla beraber bu ülkeyi karıştırmak da amaçları. Biz de Trabzonlu duruşunu sergileyip orada gittik. Ama şunu da bilmemiz lazım ki on senede bu ülkede yapılanları da siyasi görüşünüz ne olursa olsun tasvip etmemek bana göre hainlikten başka bir şey değildir. Bir on sene daha bu ülke bu hızla giderse dünyada söz sahibi olacak. Dışarıda dünyanın kanını emenler, onların ülkenin içindeki uzantıları da bunu istemiyor. Çünkü bizim hep el açan ülke olmamızı istiyorlar. Kucak açan ülke değil. Kucak açtığımız zaman da biz altı yüz sene dünyaya hükmetmiş Osmanlı'nın torunlarıyız. Biz kucak açmaya devam edersek dünyada söz sahibi olacağız. Bu da dünyanın kanını emenleri Türkiye'deki uzantılarını tedirgin ediyor. Biz hep beraber birlik olup bu yolda hep beraber yürümek zorundayız. Evet, biz Başbakanımızı seviyoruz. Bu ülkede yaptığı hizmetlerden dolayı kendisine şükranlarımı sunuyorum sizlerin huzurunuzda. Ama ne kadar Kazlıçeşme'ye gittiysek insanlar şunu da bilmesi lazım ki Biz seçim sürecinde de söyledik, Trabzonspor'un haklarını gasp eden hırsızların elinde duran emanetimizi almak namus borcumuzdur. Her Trabzonluya da namusuna sahip çıkmak yakışır. Eğer bu canımıza dahi bedel olsa, canımızı dahi alacak olsa biz o namusumuzun peşine sonuna kadar gideceğiz. Hiçbirinin endişesi olmasın. Seçim sürecinde de söyledim, kazandığım günkü konuşmada da söyledim. Bu magazinsel olarak kupamı verin verin söylemler bizden önceki yönetimlere aittir. Bunun kelimesini benden duymayacaksınız. Aldığım zaman da kupayı aldık diye duyacaksınız. Hiç merak etmeyin. Biz onun nasıl alınacağını, hırsızların elinden alıp Trabzon'a nasıl geleceğini ve de onu engelleyecek hiçbir gücün olmadığını o zaman söyledik, bugün de söylüyoruz. Bunu da hep beraber yaşayacağız ama metanetle sürecin tamamlanmasını beklemek zorundayız. Ben yaşıyorum, söylüyorum. Bu ülkede başbakan diyorlar müdahale ediyor. Evet, müdahale etmiş olsaydı bana söylerdi. Çünkü bu ülkede sö- laf söylemediğim bu konuyla ilgili hiçbir insan kalmadı. Sayın Başbakanımız yakınında olan insanlar da var bunun içerisinde. Kendisiyle de konuştuğum zaman da bana bu konuyla ilgili hiçbir kelime dahi etmedi. Onun için bu işi kullanan insanlar bunu art niyetli olarak kullanıyorlar. Beyefendinin e, baskısı var diyorlar. Olsa bize olur baskısı. Bize bir laf söyler, kimse söylemiyor. Bu ülkeyi adalet içinde yöneten insanlar hakkı da sahibine teslim edilirken ona müdahale etmeyeceğinizi bilmenizi istiyorum. Kaldı ki müdahale edilse de bu Trabzonspor'un, bu Trabzonspor sevdalıları sadece bu şehrin insanından oluşmuyor. Bizim de milyonlarca dünyanın her saatinde yarılmış taraftarımız var. Eğer bu konuda hırsızlar üç bin kişiyi, beş bin kişiyi yürütüp de insanlar ürkütüyorsa biz yürümüze, yürümeye kalktığımız zaman da herhalde asrın depremi olur bu ülkede. Bunu da herkes biliyor. Onun için bize yakışan şekilde, metanetli bir şekilde sürecin tamamlanmasını beklemek zorundayız.
First of all, I would like to thank you.
İlk olarak hepinize çok teşekkür ediyorum.
I've been everywhere in the world. I won many trophies in many countries, but I never seen something like this before.
Hayatımda hayatımda birçok ülkeye gittim, birçok ülke gezdim ama hayatımda ilk defa böyle bir ortamla karşılaşıyorum.
From the first day at the airport,
İlk günden itibaren geldiğimde havaalanına
the fans made me understand what the club represents for this city.
taraftarlarımız bu şehri nasıl temsil ettiğini çok iyi gösterdi bana.
I signed for this club because I have ambition.
Ben buradayım çünkü benim hırslarım var ve arzularım var.
And my only wish is to make sure we win a trophy and come celebrate with our fans.
Tek istediğim burada başarılar kazanmak ve her zaman bunu sizinle beraber kutlamak.
É, não tenho palavras, até porque estou emocionado da forma que vocês nos receberam aqui hoje.
Gerçekten o kadar duygu dolu anlar yaşıyorum ki yani cümleleri kuramıyorum. Kelimeler yan yana gelmiyor.
E, e a única forma de vos agradecer vai ser a, a minha entrega e dedicação e paixão pelo clube dentro do campo.
Ve şunu biliyorum ki sizi memnun etmemin tek yolu futbolumu göstermek ve bir şekilde bu takımı başarılı yapmak.
Ve Malouda, Bosingwa resmen Trabzon.